Buyurun Nurten Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş buluverdik.
Hayırdır? Yüzünüzden düşen bin parça. Ne oldu? Ege Denizi'nde gemileriniz mi battı? Şey yani siz böyle Ege'lisiniz ya. Ben o bakımdan böyle bir espri yapayım dedim. Yoksa o lafın aslı Karadeniz'de gemilerim mi battı?
Ne gemisi ne memisi. Emineciğim, benim başıma gelenler kimsenin başına gelmedi. Küçük Menderes spor salonuna yazıldı. Eyvah ki ne eyvah.
Ay canım neden eyvah olsun? Ne güzel işte. Spor yapmak böyle sağlıklı yaşam için şart.
O spor salonu onun sağlık için mi gidiyor? Orada karıları kızları görmeye gidiyor.
Amanin! Hangi karılar kızlarmış bunlar?
Ne bileyim ben hangi karılarmış kızlarmış. Görmüyor musun? Diyet yapacak, kilo verecek. Böyle beni bir havalığa atmak, beni bir terslemekler bilen. Değişti, değişti. Bu adam çok değişti gari.
Vallahi bu Göçük Menderes Bey yakında liposuction da yaptırıp böyle yağlarını da aldırır. Yani benden söylemesi.
Yapar mı yapar. Bu çapkınlık uğruna her bir şeyler yapar. Gözü kör olmayasıca.
Boyu devrilmeyesice.
Emine.
Nurten Hanım ben böyle maksadını aşan bir laf ettiysem çok özür dilerim.
Ay ben neler ettim neler. Kendi ellerimden kocamı karıların koynuna soktum attım. Böyle şeyler edeceğini nereden bileyim ben? Keşke hiç diyetleri sokmasaydım. Keşke hiç onu kilo falan ver demeseydim Emine.
Şimdi bu Menderes Bey sporda yapıyor ya.
Ha.
Yakında Beşiktaşlı Guti gibi olur. Bütün kızlar peşinden koşar.
Spor salonunda çok kadın var mıdır Emine?
Olmaz mı hiç? Böyle mankenler kaynıyor. Daha böyle salondan çıkar çıkmaz kaparlar vallahi Guti Menderes'i.
Yok canım. Bu kadar yaşlı. Bunu bir şey etmezler.
Spor salonu olmadı. O zaman böyle gece alemlerine akar. Şimdiki kızlar olgun erkeklerden hoşlanıyor.
Sağ olasın Emine. İçim höl bir sürahi su serpekten yani.
Sen hiç merak etme Nurten Hanım. Ne demişler bilirsiniz. Küçük Menderes'i serbest bırakın. Dönerse senindir. Dönmezse zaten senin hiç olmamıştır.
Ah Emine, benim bir şeyler yapmam şart. Yoksa bu Menderes elimden gidiyor benim.
Vallahi şimdi hiç yalan söyleyemeyeceğim. Hüseyin'in başına böyle bir durum gelseydi ya ben hiçbir şey yapmazdım. Hani bırakırdım böyle gitsin, oh ben de kurtulayım.
Ama olur mu kız?
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş geldin yavrum. Gel yavrum, gel. Ah yavrum güzel.
Gel.
Hoş geldiniz anneciğim.
Mavişim benim. Pek hoş geliveremedim.
Ben sana böyle kısaca özetleyeyim. Menderes Bey'le Nurten Hanım'ın evliliği sallantıda.
Sallantıda mı?
He benim güzel kızım. Şincik bu senin kayınpederini ben kadınlar için zayıflayıp zayıflayıp böyle inceleceğim diye uğraşıyor diye ben onu mahkemeye versem olmaz mı acaba?
Kıskançlık olayı yani.
He şimdi bu eskiden de çok çapkınlık etti. Şincik ben bunu mahkemeye versem zaman aşımını bilen uğramış mıdır uğramamış mıdır?
He.
Yani şimdi ben senin kayınpederini hapishanelerde çürüttürebilir miyim, çürüttürebilmez miyim?
Yok. Öyle bir şey yapabileceğinizi sanmıyorum.
Aman canım ya, bu mahkemeler de böyle hep erkeklerden yana. Ya Duygucuğum böyle sen de okulunu bir an önce bitir, şu işlerin başına geç. Yani başka türlü düzelmez bu işler. Tek umudumuz sensin vallahi.